Burada varsa danışma buraya bakalım bak. Burada da var herhalde ya. Hiç oraya gitmeyiz o zaman. Şöyle bir dur istersen.
Bakalım.
Bak şuraya bir dur. Burada da var bir şey, dur.
Evet, burası da danışma
Hiç
Belki buraya da yapmış
olabilir.
oraya gitmeyiz oraya ha.
olabilirler. Nasıl baba kafa çalışıyor ya.
Vallahi sor da gel hadi.
Merhaba, kolay gelsin. Hayırlı bayramlar.
Sağ olun. Bay bay.
Bir burada da şey kayıt çıkarabiliyoruz mu?
Ön kapıdan çıkartabilirsiniz.
Bak burada çıkmıyor mu?
Sağ sol. Bir de şöyle interneti yazıp Asri Mezarlık isim yazdınız mı direkt çıkıyor.
Çıkıyor mu? O zaman öyle yapsak.
Allah Allah. Nasıl oluyor ya?
Ne?
Google'a mı?
Uygulama var Asri Mezarlık.
Ha. Uygulamayı indireceğiz.
Uygulama değil. Google'a yazın Asri Mezarlık diye. Ben de adrese bakayım.
Google'a yazacağım.
Heh, tamam. İyi bak oraya gitmeyelim. Tamam, dedenin sarılmış sırtta.
Benim internet iyidir. Niye Google'a sıkıntı yok?
Buldunuz mu efendim?
Mezarlık bilgi sistemi diyor.
Evet.
Sadece vefat edenin ismini mi yazacağız?
Aha, isim yazıyorsunuz.
Aynı navigasyon gibi götürüyor mu?
Aynı navigasyon gibi götürüyor.
Vay be.
Değil mi? Ha, tamam o zaman yaz. Dudu dönmez diye yaz.
Ya burada internet mi çekmiyor? 3G'ye çekiyor.
İnternet çekiyor mu sizi?
Vay anasını.
İnternet benim de çekmiyor bazen ama.
Çok az çekiyor ya.
Burada.
3G'ye düştü.
Burada herhalde biraz sıkıntı oluyor herhalde belki. He?
Ya şöyle biraz yukarı çıktığınızda çekiyor.
Belki.
Nokta nokta çekiyor.
He, tamam şu sırttan.
Yani tamam.
Çözerim ben ya.
Tamam.
Çözerim, çözerim.
Eğer çözemezseniz de sağ, ileriden sol bitimden o kapıdan kroki
He, biliyorum. He.
Tamam.
alabilirsiniz.
Tamam. Teşekkür ederim.
Kolay gelsin. İyi bayramlar.
Kolay gelsin. İyi bayramlar canım. Sağ ol. Tamam. İleride çekebilir. Zaten sırttan gideceğiz. Devam et bakalım. Bismillah. Ya Allah.
Cidden mi diyorsun?
Hadi buradan gideceğiz. Ya ben.
Devam mı döneyim?
Devam et, devam et.
Bir yerden yukarı döneceğiz ama daha erken.
Devam et, devam et. Evet. Daha ileriden şöyle gideceğiz. Buradan gideceğiz herhalde. Bence ya da şuradan da vardır. Bence daha. Gir gir şuradan gir. Şimdi böyle gideceğiz hatırlarsan. Biliyorsun değil mi dedenin sen? Hatırlıyorsanız o zaman gittik ya bir kere.
Biraz daha gidiyoruz diye hatırlıyorum abi hatta biz. Biraz daha gidiyorduk.
Dedeninkini değil, biz öbür dedeye gideceğiz. Devam et. Aile mezarlığı ya. Dedeninki de ileride bir yerde abi. Bak şöyle git bakalım abi. Anneannen gibi.
Filiz buralarda bir yerlerde mi neydi kız? Hatırlıyor musun?
Evet.
Dur bakalım ya. Şuralarda bir yamalarda bir yerdeydi de.
Şey çalışmıyor mu bir baksan?
Şurada değil bak. Dur şu adam bir geçsin dur.
Uygulamayı aç bakalım, belki çıkar oğlum.
Şu anda hala 3G'de.
3G'de mi?
Heh, L 4G olmuş.
3. İyi, faydası olmaz mı 4G olunca?
Şur bakalım herhalde şuralarda bir yerlerde olacak ya. Gel şur bakalım. Ben biraz toparlanırsam ona gerek kalmadan.
Müziği indir. Nereye? Radyo mu açık?
Ne müziği ya müzik.
Kapat.
Müzik yok ya kapat.
Ha. At soyad at.
Evet.
Dönmez.
Dudu dönmez.
Dudu dönmez mi?
At ne at?
Dudu.
Dudu. Vay be.
Mehmet dönmez. Dudu dönmez.
Dönmez.
Birini bul tamam yeter fark etmiyor. Yan yana zaten.
Evet, yan yana.
Baba adı. Dudu dönmez.
Baba adı.
Onu bilmiyorum.
Baba adı diyor. Bakalım böyle bir sorgulayan bulacak mı?
Onu bilmiyorum. Memik olabilir mi acaba?
Baba adı Memik.
Heh, çıktı bak işte abi.
Memik mi? Doğru.
Tabii canım Memik tabii ya. Ne yeme?
Ana. Uygulamaya bak.
Buldu mu?
Ha,
Ay ne güzel, harika bir şeymiş ya.
Bak yakınlarda bir yerde
Böyle arkadan çıkar.
Burada mı?
çıkacaksın bak.
Yakınlarda mı?
Yakında yakında. Yakında bir yerde burada. Ben biliyorum. Yamada bir yerdeydi ya. Şuralarda bir yerde. Şuralarda bir yerde yaz gel. Ben sana söyleyeyim. Yakınlarındayız ya. Buralarda hiç.
Bak baban hatırlıyor. Geldiydik ya.
Hatırlıyorum ben ya. Bak şuralarda bir yerlerde bak.
Ah anam ah.
Dur bakalım. Hadi şuraya.
Anneannem ay. Ne güzel bir şeymiş ya.
Nereye göster?
Yadigar.
Nereye gösterdi? Az daha geldik bak.
Uygulama. Bak bunu da öğrenmiş olduk Yadigar.
Belki şu yamada bak. Ya gel şu yamaya doğru gideceğiz herhalde.
Uygulamayı gördün mü? Dur Yadigar bakıyor o. Elinde şey var. Babam biliyorsa ona ver, o takip etsin. Sen yönlendirsin.
Evet, şu yamaya doğru ben şöyle gideceğiz herhalde bak.
Seni yönlendirsin olmaz mı Yadigar?
Bence direkt gösteriyor değil mi? Şöyle yamaya doğru gidelim bak şöyle.
Yanmaya doğru gideceğiz.
Heh, ben hatırlıyorum.
İşte üçgen bak.
Şuralarda bir yerlerde yamada. Dur şu yamada.
Şöyle mi ya diyor. Şöyle çık istersen. Şuralarda değil o bak. Abi, şuralara doğru bir çenerde.
Sağ gibi mi?
Nerede tarafı gösteriyor?
Baban
Hadi
Sen
anlatsın sana Yadigar.
gösteriyor.
dön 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 böyle dön.
Ne bir sen biliyorsan anlat, ver o telefonu al.
Hadi göster.
Yok yok ya şimdi orada görüyor onu. Buralarda bir yerlerde Filiz o. Yamada buralarda. Nereye gösteriyor ya diyor. Gelmek.
Yukarıdan şuradan sola döneceğiz tepeden.
Tamam buralarda yamaya doğru bir yerler olacak.
Şuradan döneceğiz şuradan.
Ha şuralarda bir yerlerde. Yamada son taraflarda yamadaydı. Bak ha geldik bak buralarda bir yerde Filiz. Bu parsellerde ha.
Elinde şey.
Çünkü yamadaydık.
Evet, ters gösteriyor.
Nereye? Ters mi gösterdi?
Arkada kaldı diyor.
Evet tamam doğru.
Belki çabuk geldin o zaman.
Sen hızlı geldin.
Çabuk geçmiş olabilirsin anneciğim.
Geri gel. Geri gel bak. Şu parsele bak gel.
Evet. Şu arka arka gel bakalım biraz.
Evet evet.
Eğer öyleyse.
Şuraya götürüver şuraya.
Az mı?
Götürüver bak dümdüz burası. Götürüver şuraya.
Arkada.
Evet evet.
Burası şeyler.
Çamur gibi mi? Yo.
Çamur. Çamur gibi.
Çok kötü değil.
Mıcırlı mıcırlı yok da çukur değil.
Kötü değil. Kötü değil anneciğim.
Evet tamam tertemiz yer.
Herhalde çabuk geçtin Yadigar sen.
Şurada şu parselde bir yerde olacak. Yamada ya ben
Baban
Anne sana versem sen ayarlar mısın?
hatırlıyor musun?
neyi ayarlar mıyım?
Sana bunu versem ayarlar mısın?
Ya hadi gel buralarda bir yerlerde sana söyleyeyim bak.
Ben de öğreneyim evet. Anneciğim. Dur bakayım.
Nereye gösterdi? Şuralarda bir yerlerde olacak.
Şu.
Ha bak şimdi ileriden yukarı döneceksin diyor bak.
Biraz yukarı çıkacağız mı? Belki de olabilir.
Böyle gösteriyor anne.
Yamada bir yerde. Yamarda bir yerde ya.
Tamam, tamam, tamam oğlum. Bak işte.
Şimdi buradan döneceğim.
Döneceğiz mi diyor?
Evet.
Biraz kenarda gibiydi sanki. Giderken.
Yok. Ha, buradan yukarıdan gideceğiz herhalde.
Yok yanlış yere. Devam et. O zaman yukarıdan gösteriyor. Devam et.
Buradan gösteriyor.
Ha.
Tepede bir yerde değil miydi? Hakim bir yerdeydi sanki.
Devam et. Şöyle bak toprak parseller olabilir.
Evet, evet. Sen gitmiş miydin daha önce Yadigar hiç?
Yamadaydı ya. Gittik az evvel geldik beraber.
Sizinle bir kere gittik herhalde ya.
Şöyle bir yerlerde olabilir.
Buradan gösteriyor bak.
Ha bak yamada olacak yama ha.
Hı hı hı, evet.
Bak tamam bak şu parseller olabilir.
Burada gösteriyor işte.
Tamam o zaman arayın şurada bir yerlerde.
Yama bir yerdeydi ya.
Vardınız diyor.
Tamam o zaman sol tarafa tamam.
Tamam o zaman inelim.
Şöyle çek sağa.
Tamam.
Tamam yanaşayım ben sizin.
Tamam buluruz biz şurada şurada. Yama olacak. Yamada ha işte aslında.
Yıldız insin mi Yıldız da?
Dur yaz gel aç şu kontağı.
Hadi bakalım bismillah.
Yıldız otursun istersen ya.